Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır harika bir baklava tarifim var. İncecik zar gibi açılan yufkaları da ikişer ikişer açtım. Böylelikle yapım aşaması da en kısa süreye inmiş oldu. Hamuru incecik çok güzel açılıyor. Davetlerinizde, bayramlarda bu baklava tarifini kolaylıkla yapabilirsiniz. Buyurun hemen tarifine geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Tencereye 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su aldım. Şekeri eriyene kadar karıştırarak orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir dilim limon ekleyip ocağı kıstım. Kısık ateşte 20 dakika daha kaynattım ve soğumaya bıraktım. Şimdi hamurunu hazırlıyorum. Karıştırma kabına 50 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ alıyorum. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. 2 tane yumurta ekledim. Kullandığım yumurtalar büyük boy. 1 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, 1 fiske de tuz ekliyorum. Yoğurmaya başlamadan önce malzemeleri iyice bir karıştıralım. Yavaş yavaş un ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ettim. Ben yaklaşık 5 su bardağı un kullandım. Ununuzun kalitesine göre, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Kontrollü ekleyin. Hamuru toparladıktan sonra 2-3 dakikada tezgahta yoğurdum. Hamur ele yapışmayan, çok da sert olmayan bir kıvamda olacak. Hamuru iyice yoğurdum. Şimdi bezelere ayıracağım.
Hamuru 18 parçaya kestim. Yumurtadan biraz daha büyük bezeler yaptım. Eğer yeriniz müsaitse daha büyük hamurlar açabilirim diyorsanız bezelerin boyutunu büyütebilirsiniz. Yaptığım bezeleri nişastaya iyice bulayıp tepsiye alıyorum. Hazırladığım bezelerin üzerini bir poşetle örttüm. 30 dakika dinlendirdim. Bezenin altına üstüne nişasta koyarak açmaya başlayalım. Ben baklava hamurlarını da açmak için buğday nişastası kullanıyorum. Hamuru ilk açmaya başladığınızda bol bol nişasta serperseniz daha kolay açılır. İlk bezeyi böyle küçük bir tepsi boyutunda açtım. Bunu bir kenara alalım. Şimdi ikinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. İkinci bezeyi de aynı büyüklükte açtım. Üzerine bolca nişasta serpiyorum. Her tarafına nişastayı yedirelim. İlk açtığımız yufkayı ikinci açtığımız yufkanın üzerine koyalım. Üzerine tekrar nişasta serpip açmaya başlıyorum. Önce üzerinden bastırarak biraz daha büyütelim. Yufkaların ikisini birden açıyorum. Bu yöntemle yapma aşaması yarı yarıya iniyor. Gerçekten çok büyük rahatlık oldu. Verdiğim emek yarı yarıya azalmış oldu. Yufkaları açarken ara ara altındaki nişastayı da temizliyorum. Yağlı bir hamur olduğu için nişastalar yapışıp açmanızı zorlaştırabilir. Yufkalar büyüdükçe çok fazla nişasta serpmiyorum. Eğer kenarları biraz yapışırsa nişastalayabilirsiniz. Çok kolay açılan bir hamur. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz yeni hamur açmaya başlayanlar bile bu hamuru açabilir.
Yufkalarım iyice büyümeye başladı. Merak etmeyin, birbirine yapışmıyor. Buradaki püf noktası iki yufkanın arasını güzelce nişastalamak. Yufkalar iyice büyüdü. Artık oklavaya da sığmıyor. İki tane yufka olmasına rağmen inceliği de çok güzel. Şimdi yufkaları ayıracağım. Yufkanın uç kısımlarını kurtardıktan sonra diğer tarafları kolaylıkla ayrılıyor. Yufkaları yırtmadan bir ucundan elimle bastırarak diğer taraftan da geriye doğru çekiyorum. Bakın kolaylıkla çıktı. Tül gibi incecik iki tane yufkayı birden açmış oldum. Siz de bu yöntemi mutlaka deneyin derim. Bakın tül gibi çok güzel açıldı. Şimdi baklavaya şeklini verelim. Yufkanın birini kenara aldım. Diğerini ortadan ikiye kestim. Kestiğim yarım yufkanın uç kısmını ortaya doğru birazcık katladım. Üzerine biraz iri çektiğim ceviz içinden serpiyorum. Siz fındıklı ya da fıstıklı da yapabilirsiniz. Şimdi oklavaya saracağım. Sarmak için ben ince bir oklava kullandım. Açmak için kullandığınız oklavaya da sarabilirsiniz. Sadece biraz kalın olur. Yufkayı çok sıkı olmayacak şekilde oklavaya sardım. İki ucundan tutarak çok fazla ezmeden ortaya doğru büzüştürdüm ve oklavadan çıkartıyorum. Diğer yarısına da aynı şekli verelim. Tepsiye ister keserek koyun, isterseniz böyle bütün koyun. Ben tüm olarak koyup daha sonradan kestim. Hatta tepsinin kenarlarına da bülbül yuvası yaparak koydum. Onu da göstereceğim. Bir seferde 4 sırayı hazırlamış oldum. Yufkaları açmaya devam ediyorum. Hızlıca tekrar göstereceğim. Videom uzun geldiyse ya da sıkılıyorsanız hızlandırarak ya da atlayarak izleyebilirsiniz.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sizin de izlemiş olduğunuzu anlarım. Her zaman dediğim gibi yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz garantili ev yapımı doğal tarifler, yemek tarifleri, hamur işi tarifleri ve daha birçok tarifler için kanalıma ücretsiz olarak hemen abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yufkanın arası kolayca açılıyor. İncecik zar gibi yırtılmayan bu yufkayla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Dediğim gibi birazını da bülbül yuvası yaptım. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Yine oklavadan aynı şekilde çıkartıyorum. Oklavadan çıkarttığım yufkayı ortadan ikiye kestim. Bu şekilde kıvırıyorum. Tepsinin kenarlarına bülbül yuvası yaparak koydum. Yufkaları açtıktan sonra ikiye keserek de ayırabilirsiniz demiştim. Onu da şöyle kısaca göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde daha kolay ayırabilirsiniz. Şimdi baklavamın üzerine sürmek için yağ hazırlıyorum. 200 gram tereyağını önce eritelim. İyice eriyip kaynamaya başlayınca ocağı kapattım. Üzerindeki köpükleri alıyorum. Erittiğim tereyağın üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Standart bir fırın tepsisi artı bir de küçük tepsi baklava çıktı. Şimdi üzerlerine hazırladığım yağdan döküyorum. Bu arada yağ da çok sıcak değil, ılık kıvamda. Yağı kaşıkla baklavaların üzerine tek tek döküyorum. Baklavalara yağı döktüm. Şimdi tepsinin ortasındaki burgu baklavaları dilimleyeceğim.
Küçük küçük dilimliyorum. Hem sunumu kibar oluyor hem de çok bereketli oluyor. Artık pişmeye hazır. Fırını alt üst ayarda 170 derecede ısıttım. Üzeri iyice kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkartmakta acele etmeyin. İçini çeke çeke güzelce kızarsın. Baklavalarım pişti. Baklavanızı ister şimdi şerbetleyin, isterseniz de serin bir yere koyun. 1-2 hafta sonra şerbetleyin. Hiçbir şey olmuyor. Sadece baklavanızı biraz ısıtmanız yeterli. Dediğim gibi şerbet soğuk olacak. Baklava da ne çok sıcak olsun ne de çok ılık. Sıcakla ılık arasında bir kıvamda olsun. Şerbetin hepsini döktüm. 2-3 saat şerbetini çeksin. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. 2-3 gün sonra bile çıtırlığı hiç geçmiyor. İsterseniz de yiyeceğiniz kadar azar azar şerbetleyin. Kanalımda herkesin yapabileceği kolay başka baklava tariflerim de var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Hamurunu açması çok kolay. Sunumu harika, çok lezzetli, tam kıvamında harika bir baklava tarifi. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Kıyır kıyır hazırlardan çok daha lezzetli oluyor. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.